Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Ghebreyesus, örgütün İsviçre'nin Cenevre kentindeki merkezinde video konferans yöntemiyle basın toplantısı yaptı. Ghebreyesus, bazı ülkelerin Oxford Üniversitesi'nin AstraZeneca şirketiyle geliştirdiği aşının kullanımını askıya aldığının farkında olduklarını, bu aşıya ilişkin incelemelerin sürdüğünü söyledi. Dünya çapında üç yüz otuz beş milyondan fazla Covid on dokuz aşısının uygulandığını belirten Ghebreyesus, aşıdan dolayı hiç kimsenin ölmediğini, bununla beraber virüs nedeniyle en az iki nokta altı milyon kişinin yaşamını yitirdiğini dile getirdi. Ghebreyesus, aşıların olabildiğince hızlı ve eşit şekilde dağıtılması uzadıkça daha fazla insan ölmeye devam edecek uyarısında bulundu. Johnson and Johnson'ın Covid on dokuz aşısına acil kullanım için onay verdikleri bilgisini paylaşan Ghebreyesus, bu aşının örgütün onay verdiği dördüncü aşı olduğunu kaydetti. Acil kullanımına onay verdikleri aşıların Covid on dokuz aşıları küresel erişim programı kapsamında kullanılacağını ifade etti. COVAX girişiminin Johnson and Johnson firmasına beş yüz milyon doz aşı siparişi verdiğini belirten Ghebreyesus, bu aşıları en kısa zamanda tedarik edeceklerini söyledi.